Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sesimin duyan herkese, yüreği güzel insanlara selam olsun. Bugün bize yaş pasta yapacağız iki tane. Hazır kek kullandım arkadaşlar. Hazır pudingler kullandım. Önümüzdeki videolarda kendim de yapacağım. Bugün biraz acelem vardı, misafirlerim vardı. Pastamız için gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi bardak süt kullandık. iki tane pudingimiz var. Arkadaşlar buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Size destek olmak için yorum yapmayı unutmayın. Evet, çileklerimizi, muzlarımızı bu şekil hazırladık. Keklerimizin üzerine sütle ıslatıyoruz. Dileyen meyve suyu da kullanabilir. Ben sütü tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, pudingimizle her tarafını kaplıyoruz kekimizi. İçine çileklerimizi her tarafına bırakıyoruz. Kesilmiş olduğumuz çileklerimizi. Her tarafına arkadaşlar bıraktık biz. Üstünü kaplayacak şekilde. Burası orta kısmı. Üstüne diğer kekimizi de ıslattıktan sonra bıraktık sütle. Şimdi üst tarafını pudingimizle iyice her yerine kapatacağız. Diğerini de aynı şekil yaptık. İçine muz bıraktık arkadaşlar diğer pastamıza.
Evet, pastamız hazır. Bir tanesi neredeyse şu şekil süsledik. Evet arkadaşlar, bunu da içine ikisinin aynı şekilde zaten. Biri muzlu, içinde biri de çilek bıraktık. Da hazır. Pastalarımız hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir, sıkılmamışsınızdır. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, huzurla kalın.